Amin. Sübhan Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Bizleri kendine layık kul eyle.
Amin.
Habibi edibine layık ümmet eyle.
Amin.
İmanımızı kamil eyle.
Amin.
Ahlakımızı güzel eyle. Rızkımızı helalından bol eyle. Ya İlahel Alemin, ömrümüzü hayırlı olarak uzun eyle.
Amin.
Akıbetimizi hayır eyle.
Amin.
Mükafatını ancak ben veririm dediğin bu güzel Ramazan orucunu güzel tutmayı bize nasip eyle.
Amin.
Bunun için bize lütfeyle, yardım eyle. Gözümüzü, elimizi, dilimizi, kulağımızı her türlü kötülüklerden oruç tutturabilen, gerçekten oruçlu bir mümin olmayı bize nasip eyle.
Amin.
Ve böyle güzel oruçlarla bir Ramazan'ı tamamlamayı bize nasip eyle.
Amin.
Hakkı görüp hakka teslim olanlardan eyle.
Amin.
Batılı görüp batıldan uzak kalanlardan eyle. Ya İlahel Alemin, içi dışına, özü sözüne uygun, dürüst Müslüman olmamız bize nasip eyle. Hiçbir an nefsi emmaremizi bizi kul eyleme, köle eyleme, nefsi emmaremize uydurma ya Rab.
Amin.
Ya İlahel Alemin, kötülüklerden uzaklaşabilmemiz için, nefsimizin şerrinden emin olabilmemiz için, şeytanın şerrinden kurtulabilmemiz için, şerli insanların, şerlilerin şerrinden kurtulabilmemiz için tevfik-i samedaniye bizi mazhar eyle ya Rab.
Amin. Amin.
Bizi himaye ettin, korudun. Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi candan sevenlerden eyle.
Sallallahu.
Onun da sevdiklerinden eyle.
Amin. Amin.
Onu sevgimizi gönlümüzde daim eyle. Onun şefaatine erenlerden eyle.
Amin.
Güzel ona ümmet olmayı bize nasip eyle ya Rab.
Amin.
Ya İlahel Alemin, dünyaya sana senin rızanı kazanmak için hizmet etmek üzere geldiğini, insanlara halife olarak iyilik etmek için geldiğini, bir melek gibi yaşaması gerektiğini bilincinde olarak yaşamımızı sürdürmeyi bize nasip eyle ya Rab.
Amin.
Bizi bize bırakma, elimizden tut ya Rab. Güzel vatanımızı, tüm İslam memleketlerini her türlü arazi, semavi afatlardan muhafaza eyle ya Rab.
Amin.
İçimizdeki beyinsizler yüzünden bize azap etme, gazap etme ya Rab.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in kalplerini birbirine ısındır. Katı kalplerimizi yumuşat ya Rab.
Amin. Amin.
Hastalarımıza şifa lütfeyle.
Amin.
Darda kalanlarımızı imdad eyle.
Amin.
Şifa bekleyenler şifa lütfeyle.
Amin.
Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Kalbimizde, gönlümüzde hiçbir ümmeti Muhammed ferdine karşı kin, nefret, haset, fesat bırakma ya Rab.
Amin.
Bizden evvelki müminleri affettiğin gibi Bizimle beraber olan müminleri de affet, bizleri de affet ya Rab. Kusurlarımızı yüzümüze vurma. Dünyada ukbada bizi mahcup eyleme. Dünyada değersiz duruma düşenler gibi bizi ayak kakıntısı duruma düşürme ya Rab. Ahirette de bizi mahcup eyleme ya Rab.
Amin.
Livat-ı Hamsalcan toplananlardan, Havz-ı Kevser'den kana kana içenlerden, hiç sıkıntı çekmeyen, susuzluk çekmeyen kimselerden eyle.
Amin.
Mahkeme Kübra'da beraat edenlerden eyle. Sırat köprüsünü şimşek gibi geçenlerden eyle.
Amin. Amin.
Cennetin kapısını çalanlardan eyle.
Allah.
İçeri girenlerden eyle. Muhammed Mustafa'ya komşu eyle.
Sallallahu.
Cemali ilahiyeyi görmek devletine erenlerden eyle. Bütün bunlara layık işler işlememiz için bize yardım et ya Rab. Bizi hakiki kulların arasına, salih kulların arasına, sevdiğin kullar arasına dahil eyle ya Rab.
Bir rahmetike ya.
Sübhaneke Allah'ım ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Nestağfiruke ve netubu ilek. Subhane Rabbina Rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil
Tekabbelallah.
alemin.